Bunu neden yapmıyorsunuz ya? Ya herkes kereste mi ya? Herkes aynı standartlarda mı yaşıyor? Asgari ücret alanlara neden böyle bir düzenleme yapmıyorsunuz? Evli, çocuklu, aile geçindiren babalara, annelere neden daha fazla para vermiyorsunuz? Neden onların maaşından da hiçbir sorumluluğu, vasfı, yeteneği olmayan asgari ücretli on dokuz yaşındaki çocuktan aldığınız vergiyi neden bu insanlardan da alıyorsunuz? Arkadaşlar selamünaleyküm. Gerçekler T V'ye hoş geldiniz. Asgari ücret hakkında e, bu toplumsal bir yara olduğu için, çok önemli bir konu olduğu için bir video daha yapacağım. Şimdi arkadaşlar asgari ücret aslında nasıl olmalı? Şimdi ben hep videolarımda diyorum asgari ücret ya iki bin sekiz yüz yirmi beş lira dünya standartlarının çok üstünde üç yüz üç yüz elli dolar civarı bir asgari ücret alınıyor. Yani doların düşmesini yükselmesini hesaba katarsak üç yüz üç yüz elli dolarlık bir asgari ücret bizim gibi gelişmemekte olan, gelişmemekte olan, gelişmeye niyeti olmayan ülkelerde, Kamboçya, Fas gibi ülkelerde veya Çin, Çin yani Çin tabii ki gelişmekte olan bir ülke değil. Bu ülkelerde iki yüz dolar asgari ücretin çok üzerinde bir ücret ödeniyor. Bu Türkiye'nin ihracatta, dış ticarette, e, hatta iç ticarette de rekabet gücünü oldukça kıracak olan bir şey. Yani bu tehlikeli bir şey arkadaşlar. Burada popülist bir politika izleniyor. Başkasının cebinden verildiği için aslında hükümet asgari ücretliye çok büyük kıyaklar geçiyor. Şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Ya bana kızıyor bazı insanlar biliyorum ama hakikat bu kardeşim. Yani sen, sen gerçekten üç kuruş menfaat için kendine de ülkene de kötülük yapıyorsun. Ben bir örnek vereceğim size asgari ücretin ne kadar fazla arttığı ile ilgili. Ben evimi bin yüz elli liraya kiraya veriyordum. Asgari ücret bin beş yüz liraydı. Sonra ben evimi bin üç yüz elli liraya kiraya verdim. Asgari ücret bin sekiz yüz lira oldu. Sonra ben evimi bin beş yüz liraya kiraya verebildim. En son şu an bin beş yüz liraya kiraya verebildim. Ve şu an asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu. Yahu Allah aşkına hani gayrimenkul değerleri Türkiye'de, gayrimenkul kazançları Türkiye'de en fazla getirisi olan kazançlardır. Yani benim evimin değeri ciddi bir şekilde arttı. beş yaşında benim evim. Yeni yapıldığı zamanlarda çevresinde hiçbir şey yoktu. Daha sonra çok merkezi bir yer oldu. Şimdi bakıyorum ya benim kira gelirim bin yüz elli liradan bin beş yüz liraya çıkıyor. Asgari ücret bin beş yüz liradan iki bin sekiz yüz elli liraya çıkıyor. Asgari ücretli hükümet gerçekten çok büyük destek veriyor. Yani ben asgari ücretli çalışan birisi olsam kesinlikle gider AK Parti'ye oy verirdim. Başka hiçbir partiye oy vermezdim. Şimdi evin değer artışına bakın. Kira getirisine oranladığınızda oldukça düşük. Asgari ücretle kıyasladığınızda mümkün değil benim şu an evim bir iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya kiraya verebilmem. Yani bir kiracı işte bir yıl sonra bin yedi yüz lira, en fazla bin sekiz yüz lira olur. Onu da mırın kırın eder. Yani ben bunları niye söylüyorum? Asgari ücretin ne kadar arttığını gerçekten matematiksel olarak reel yaşam, yaşantısal değerlerle kıyaslamak e, ve bu, bu şekilde göstermek, doğruluğunu ispat etmek için asgari ücretin çok fazla arttırıldığını söylüyorum. Yani dünyadaki rekabet gücümüz de kırılıyor. Adam iki yüz dolara işçi çalıştırıyor. Kamboç, Kamboçya'da, Fas'ta, Cezayir'de, Tunus'ta, işte ne bileyim Kazakistan'da, Çin'de biz üç yüz üç yüz elli dolara çalıştırabiliyoruz. Neyse konumuz bu değil. Şimdi bir diğer konuda asgari ücret aslında gerçekten geçinilmesi çok zor bir ücret. Ama şimdi burada da bir adaletsizlik yapıyor. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira eğer dört kişilik, üç kişilik, iki kişilik bir aile geçindiriyorsanız gerçekten çok çok düşük bir ücret.
Yani hükümet bu konuda da bir düzenleme, bir değerleme yapmalı. Bu talebiniz olmalı. Ya dört kişilik bir aile geçindiren adamın üç tane çocuğu var. Karısı çalışıyor mu, çalışmıyor mu, evli mi, değil mi? Bu kriterler değerlendirilerek asgari ücretliye iki bin sekiz yüz yirmi beş hatta daha ücret, yüksek ücret verilmeli. Adamın üç tane çocuğu var. Ya bu hükümet demiyor mu en az dört çocuk diye? Ya adam işte dört tane çocuk yapmış. beş kişilik, altı kişilik aile. Bu adam asgari ücretli çalışıyor. Karısı da çalışmıyorsa nasıl geçinsin bu adam? Şimdi bu adam bana hakaret etmekte haklı ama ben bu şekilde söylemiyorum. Yani asgari ücret çok derken ben o adamı kastetmiyorum. Yahu dört çocuklu adam da asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alıyor. Ya arkadaş hiçbir vasfı olmayan, hayata yeni atılmış on sekiz on dokuz yaşındaki genç delikanlı da o adamla aynı asgari ücreti alıyor. Hükümet burada da bir değerlendirme yapmalı. Demeli ki kardeşim senin dört çocuğun var. Ben dört çocuk, en az dört çocuk diyordum. Bu politikayı destekliyordum. Al. Desteklediğim politikayı da reel olarak da destekliyorum. Senden vergi almıyorum. Ötekisinden alıyorum. İşe yeni başlamış bir vasfı olmayan, ev geçindirmeyen, çocuğu olmayan, evlenmemiş. Bak evlenmeyi de desteklersin böylece. Bu, bu insanlardan daha fazla vergi kesintisi yapıyorum. Bu insanları iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya değil iki bin beş yüz liraya çalıştırıyorum. Senin çok çocuğun olduğu için, evli olduğun için, aynı zamanda da yaşın da malum ilerlemiş, on yıldır on beş yıldır sigortalısın, asgari ücretli çalışıyorsun. Sana iki bin sekiz yüz yirmi beş lira değil üç bin iki yüz lira, üç bin beş yüz lira veriyorum demeli. Bunu yaparsan gerçekten asgari ücretliler arasında da adaleti sağlamış olursun. Çocuğu olanı desteklemiş olursun. En az dört çocuk projen lafta kalmamış olur. Bu insanlar da gerçekten çocuk sahibi ise çocuklarını o üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, dört yüz liralık ücretlerle daha iyi yetiştirebilirler nispeten. Ellerine biraz daha para geçer. Ondan sonra insanları evlenmeye teşvik edersin. Bu on dokuz yaşındaki insan normalde iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, üç bin lira asgari ücret alabilecekken e gider adam on dokuz yaşına evlenmemiş. Benden çok vergi kesiyorlar. iki bin lira ben alırım. Evlensem bir de çocuk yapsam üç bin lira alacağım der. E bunun bilincinde olur. Gider adam evlenir. Böylece daha to- toplum dinamikleri daha gelişmiş, çekirdek aile yapısı daha güçlü, daha düzgün aile yapısına sahip, daha düzgün bir toplum oluştururuz. Bunu neden yapmıyorsunuz ya? Ya herkes kereste mi ya? Herkes aynı standartlarda mı yaşıyor? Asgari ücret alanlara neden böyle bir düzenleme yapmıyorsunuz? Evli, çocuklu, aile geçindiren babalara, annelere neden daha fazla para vermiyorsunuz? Neden onların maaşından da hiçbir sorumluluğu, vasfı, yeteneği olmayan asgari ücretli on dokuz yaşındaki çocuktan aldığınız vergiyi neden bu insanlardan da alıyorsunuz? Biraz burada da adaletsizlik yok mu? Bunlar da düzenlense çok çok daha iyi bir toplum düzeni, aile yapısı, gelir seviyesi oluşturulmaz mı? Gerçekler T V size iyi günler diler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aklınıza mukayyet olun.